Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm. Kıymetli kardeşlerim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. yirmi üç yıllık risalet hayatı boyunca la rahate fit dünya ilkesini iliklerine kadar yaşamış bir peygamberin ümmeti olma şerefini taşıyoruz. on üç yıl Mekke'de hayatı dar ettiler. Hicret etmek zorunda kaldı Allah'ın Resulü. Mekke'den çıkarken arkasına döndü, baktı, dedi ki ey Mekke, biliyorsun ben seni çok seviyorum ama senin insanların bana burada yaşama hakkı tanımadılar dedi. Nihayet Medine'de yirmi köyden birisi olan Yesrib Allah'ın izniyle Medinetül Münevvere oldu. Ama ne mücadele! Resulullah'ın tabir caizse tırnaklarıyla kazıyarak vermiş olduğu bir mücadelenin sonunda oldu. Biz bunun bugün onun sünnetlerini yerine getirme noktasında tesbihat anlamında, başka anlamlarda hassasiyet gösteriyoruz. Ama şurada şu mekanın yerinde bulunan bir ağaç vardı. O ağacın altında yaşananlar bile bizim bünyemizin kaldırabileceği bir şey değildi. Hicretten sonra altı yıl geçmişti. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir gece rüyasında umre yaptığını ve tıraş olup ihramdan çıktığını gördü. Bunu ashabına anlattı. bin dört yüz kişi kadar sahabe-i kiramdan, ensar ve muhacirden ve biraz da Medine'nin civarı kabilelerden insan toplandı, yola çıktılar. Şimdi Kur'an'ı Resulullah'ın hayatıyla eşit bir düzeyde okursak, Kur'an'ın Resulullah'ın yaşadığı hayatın hangi zorlukları içerdiğini anlattığını görürüz. Medine'nin civarındaki kabilelere, Müslüman olmuş kabilelere haber gönderdi Efendimiz. Dedi ki siz de gelin birlikte umre yapalım. Onlar şöyle düşündüler. Mekkeliler bunları öldürür. Biz gidip başımıza iş almayalım diye düşündüler. Allah Azze ve Celle Fetih Suresinde bu olayı detaylarıyla anlatır. Nihayet bin dört yüz kişi yola çıktıklarında buraya yaklaşırken Mekkelilerin Hazreti Peygamber'in geldiğini haber aldığını ve ona karşı bir hazırlık yaptıklarını, savaşmaya hazır oldukları haberini aldı Resulullah. Gelirken Mekkelilerin gönderdiği süvari birliğinin tuzağına düşmemek için Resulullah buyurdu ki kim bizi onların askerlerine yakalanmadan selametle yola devam ettirir dedi. Birisi çıktı, Müslümanları böyle dağlardan, tepelerden, taşlık yollardan getiriyordu. Nihayet buralarda bir yere gelindiği zaman deve çöktü, bir daha da kaldıramadılar. Dediler ki deve inat ediyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki hayır, Filleri Mekke'ye sokmayan Allah onu yürütmüyor dedi. Nihayet burada Müslümanlar bir araya geldiler, toparlandılar. Mekkeliler ne yapmak istediklerini öğrenmek kastıyla heyetler göndermeye başladı. Resulullah insan sarrafıydı. Birinci gelen adam için dedi ki bu çok hain bir adam. Buna dikkat edin. Buna sakın bizim sırrımız olabilecek bir şey vermeyin dedi. O niye geldiklerini öğrendikten sonra Mekke'ye döndü. Adamın birisi geliyor. Diyor ki Resulullah bu dindar birisidir. Huzaalı bir adam. Şu kurbanlıkları önüne çekin, görsün. Kurbanlıkları sürünce adam etkileniyor. Hiç Müslümanlarla görüşmeden doğru Mekke'ye gidiyor. Diyor ki biz sizinle şunun üzerine anlaşmadık. Huzaalılar biliyorsunuz Mekkelilerle anlaşmalı bir kabile. Allah'ın evine gelenleri engellemek için anlaşmadık. Bunlar Allah'ın evini ziyarete geldiler. Onları engelleyemeyiz dedi. Mekkeliler ona dedi ki sen bu işlerden anlamazsın. Sen köylüsün dediler. Nihayet kabile, heyet geldi gitti geldi gitti. Süheyl bin Amr diye bir adamı gönderdiler. Süheyl diplomat bir adam. Resulullah dedi ki bu adam geliyorsa Mekkeliler anlaşmak istiyor dedi. Yani oturup masada anlaşmak istiyor dedi. Şimdi bu Hudeybiye'nin İslam tarihi içerisindeki ehemmiyeti nedir? on üç sene Mekke'de adam yerine koymadıkları Müslümanların altı sene sonra masaya oturmak suretiyle varlıklarının tescilidir. Yani burada masaya oturuldu, artık Mekkeliler Müslümanları tanımak zorunda kaldılar. Çünkü Bedir Harbi'nde yenildiler. Uhud Harbi'nde galip gelemediler. Hendek Harbi'nde galip gelemediler. Bir sürü ganimet bıraktılar gittiler. Buna kezalik işte Sevik gazvesidir, İkinci Bedir gazvesidir. Oralarda da başarılı olamadılar. Resulullah burada ne dedi biliyor musunuz? Bunlar dedi bizi şu Araplarla bir baş başa bıraksalar ya Araplar bize galip gelir ya da biz Araplara galip geliriz. Eğer Araplar bize galip gelirse zaten bunların istediği o değil mi? Nihayetinde bizim yok olmamızı istiyorlar. İstediklerine ulaşmış olurlar. Ama Araplar Müslüman olursa o zaman Mekkelilerin Müslüman olması da kolaylaşır dedi. Bu cümle siyasi bir cümle. Ne anlatıyor biliyor musunuz? Mekkeliler bölgenin efendisi, Ehlullah isimleri bu. Kendilerini bu bölgedeki bütün Araplardan üstün görüyorlar. Dolayısıyla Mekke'de ortaya çıkmış bir adamın hakkından gelememiş olmak onlara ağır geliyor. Nihayetinde tabi Allah Resulü'nü buradan iki sene sonra Mekke'nin fethiyle galip getirdi ve Mekkelilerin korktuğunu başına getirdi. Burada anlaşma yapılırken Süheyl bin Amr'la oturuldu. Resulullah Hazreti Ali'yi çağırdı, gel dedi, anlaşma metinini yaz. Bismillahirrahmanirrahim dedi. Adam itiraz etti. Biz dedi eğer bunu kabul edecek olsaydık seninle zaten savaşmazdık dedi. Bismikallah yazacaksın dedi.
Onlar zaten Bismillah ifadesini biliyorlardı. Sonra maddeler yazılmaya başlandı. Bu yıl umre yapılamayacak. Bir sene sonra umre yapılacak. Mekke'den Müslüman olup gelenler iade edilecek erkekler. Medine'den Mekkelilere sığınanlar iade edilmeyecek. on yıl savaşılmayacak. Kabilelerden isteyenler Müslümanlarla, isteyenler de Mekkelilerle anlaşma yapacak. Bu anlaşma yapıldı. Altına imza atılacak. Allah'ın Resulü Muhammed yazıldı. Adam itiraz etti. Biz dedi bunu kabul etseydik seninle savaşmazdık dedi. Ya Abdullah'ın oğlu Muhammed yazacaksın dedi. O da düzeltildi. Fakat bu arada tabii yaşanan başka hadiseler var. Önce Hazreti Osman'ı ve ondan önce bir kişiyi Mekke'ye gönderiyor Resulullah. O esnada yaşanan gerginlikler var. Hazreti Osman'ın şehit edildiği haberi geliyor buraya. Anlaşma metninden önce. Allah Resulü burada Bey'atur Rıdvan dediğimiz o Rıdvan beyatını bir ağacın altında gerçekleştiriyor. Bütün sahabiler geliyorlar, tek tek Resulullah'la beyatleşiyorlar. Ne için? Canlarının, mallarının, kanlarının son damlasına kadar mücadele edeceklerine, gerekirse şehit olacaklarına dair. O gerginliğin ne demek olduğunu herhalde onlar bilir. Yani biz şimdi böyle bir şey yaşıyoruz. Birazcık elimize ayağımıza bir şeyler değiyor. Ondan sonra bir de bakıyoruz ki hemen feryat ediyoruz. Aman bu bize mi falan diye. Değil mi? O gerginliği yaşayanlar onlardı. Onlar onun ne demek olduğunu bilir. Şimdi ben sizden bir şey istirham edeceğim. Burada nasıl sahabe-i kiram Resulullah'ın elini tuttu, onunla ahitleşti, beyatlaştı ya. Biz de şimdi Resulullah'ın mektup gönderdiği Kayser'in memleketi Kayseri'den geldik buraya. Onlar Allah'ın Resulü'nün davetinden anlamadılar. Ama biz elhamdülillah iman ettik. Şimdi biz Resulullah'ın elini tutmuş, beyat ediyor gibi Allah'a söz vereceğiz. Gözlerinizi kapatın. Gözlerinizi kapatın. Elimiz Resulullah'ın elinin üzerinde düşünün. Ya Rabbi, Müslümanca yaşat, Müslümanca öldür ve Müslümanca dirilt bizi ya Rabbi. Senin yolunun sadık neferleri kıl bizi. Amin. Evet, bu kırılma noktası yirmi üç senenin içerisinde Resulullah'ın on yıllık Medine hayatında kaç tane gazvesi var biliyor musunuz? yirmi üç tane gazvesi var. Yatak yüzü görmemiş yani. iki yüz küsür tane seriyesi var. Medine'nin İslam merkezi olması için gereken bütün mücadeleyi verdi Allah'ın Resulü. Biz bugün onun sünnetlerini yerine getirme noktasında çok daha rahat bir şekilde yolumuza devam ediyoruz. Şimdi ben sizden buraya bir imza atmanızı istiyorum. Öylece inşallah konuşmamı tamamlayacağım. Mekanlar şahitli. Buraya geldik. Buradaki melekler, mekan, her şey şahit bize. Şimdi ben tekbir diyeceğim. Siz Allahu Ekber diyeceksiniz. İmzayı arşa atacağız. Tekbir! Tekbir! Tekbir!
Allah amellerinizi kabul eylesin.
Celalettin hocamıza teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Güzel bir sohbet yaptı kendilerinden. Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz.